Sevgili Emlakta Son Dakika nokta com izleyicileri, bugün Ataşehir'de satışa çıkan Palladium Tower'ın lansmanındayız. E, projeyi geliştiren Tahsincioglu Holding ve Tahsincioglu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özcan Tahsincioglu Bey ile beraberiz. Özcan Bey bize projenin detaylarını açıklayacak. Özcan Bey, e, öncelikle hayırlı olsun. Yeni geliştirdiğimiz bu Palladium Tower projesi hakkında biraz detaylı bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki teşekkür ederim. E, Palladium Tower Office projemiz Ataşehir'de e, Palladium Alışveriş Merkezi ve Residence'ımızın yanında yapmakta olduğumuz kırk üç katlı bir ofis projemiz. E, projenin e, her katında e, yeşil alan, e, bahçe e, alanlarımız var. E, bunlar e, nefes alan bahçelerimiz diyoruz. Çünkü her birinde, ki yüksek binalarda genelde bu görülmüyor, her birinde taze hava alan, e, teras anlamında dışarı çıkabileceğiniz e, alanlar var. E, sosyal mekanlar çok e, ciddi şekilde fazla. Özellikle sosyalleşme imkanları sunan e, kırk üçüncü kattaki lounge'umuzdan tutun da e, spor salonuna, kafe, restorandan tutun da ayrıyeten e, ticket'la yenilebilecek kafeteryasına e, veya e, çeşitli lobi alanlarımızdan e, tutun da yanı başımızdaki Palladium Alışveriş Merkezi'nin içindeki sosyalleşme imkanlarından da yararlanılabilecek. Dolayısıyla hedefimiz gerçekten e, yaşayan, keyifli bir bina yapabilmek. E, binamız her projemizde olduğu gibi LEED Gold sertifika adayı ve buna göre yapılmış bir bina. E, enerji tasarrufu had safhada olan bir bina. E, aynı zamanda otoparklarında e, e, enerji e, şey e, oto şarj e, alanları olan dahi, e, elektrikli araçlar için otoşarj alanları olan dahi veya bisiklet parkımız olan e, ve güzel zamanlarda, güzel havalarda özellikle Ataşehir bölgesinde e, yaşayan çalışanları bisikletle gelmeye teşvik edecek, böylelikle enerji tasarrufunu maksimize edecek e, ufak nüansları dahi düşünmeye çalıştık bu projede.
Ee, anladığım kadarıyla ciddi bir şekilde ayırt edici özellikleri var projenin. Ben buradan biraz rakamlara geçmek istiyorum. Projenin kiralanabilir alanı kaç metrekare?
Toplam elli beş bin metrekare kiralanabilir alanı var. E, fakat biz sadece e, e, yaklaşık yüz seksen metrekareden e, bin üç yüz elli metrekareye kadar değişebilen e, alanlarda yirmi bir adet ofis satışı arz ediyoruz. E, bunun da fiyatları sekiz yüz doksan bin dolardan bir buçuk milyon dolara kadar değişebiliyor.
Ee, neden yirmi bir tane?
Ee, biz e, yapmakta olduğumuz binaların önemli bir kısmını elimizde tutarak kira getirisi alma arzusundayız. Bu binada zaten kat karşılığı yaptığımız bir proje. Arsa sahibimiz de elindeki binaların, e, elindeki katların hiçbirini satma niyetinde değil. O da bizim gibi kira getirisine odaklı bir yatırımcı. Dolayısıyla satışa arza sunduğumuz kısım gerçekten çok azalıyor. Sadece beş katını satışa arza sunuyoruz.
Ee, önümüzdeki orta vadede Tahsincioglu Gayrimenkul'ün bir de halka arz olma ve gayrimenkul yatırım ortaklığı olma projeleri var, hedefleri var. Ee, bu alanları daha çok kiralanabilir olarak kendi portföyünüzde tutmanızda böyle bir gerekçe e, görebilir miyiz?
Doğrudur. Bu da o stratejinin önemli bir parçalarından biridir. E, nitekim alışveriş merkezlerimiz dahil olmak üzere şu anda ikincisini yapmakta olduğumuz Palladium Antakya alışveriş merkezimizde e, bu strateji kapsamında kiraya getirisi odaklı alanlarımızdan biridir. Ofis projelerinde de e, böyle e, bir önemli bir kısım elimizde tutarak kira getirisi alma arzusundayız.
E, iki bin on iki yılında Tahsincioglu Gayrimenkul olarak yüz yetmiş beş milyon dolarlık bir yatırımınız oldu. iki bin on beş sonuna kadar da bu rakam sekiz yüz yetmiş beş milyon doları bulacak. Bunların içinde neler var? Özellikle siz Anadolu yakasında ve ofis projelerinde yoğunlaşan bir firmasınız. Bu konuda neler söylersiniz?
E, evet, biz e, bu yatırımımızın içinde e, sadece Anadolu yakası değil, dediğiniz gibi geçmişte özellikle Anadolu yakasına yoğunlaşmıştık. Çünkü özellikle ofis projelerinde buradaki talebin daha fazla olduğunu gördük. Ama bu yatırımlarımızın içinde e, Çengelköy Konut Projesi, Seyrantepe Konut Projesi, e, Levent, Şişli Ofis ve Karma projelerimiz, yine Ataşehir'de e, bir başka finans merkezinde ofis projemiz de dahil olmaktadır. E, dolayısıyla önümüzdeki yıllarda e, bu rakamların çok daha da artmasını e, hedefliyoruz. Bu şu anda e, yapmış olduğumuz yüz yetmiş beş milyon dolar, iki bin on ikide yapmış olduğumuz yüz yetmiş beş milyon doların üzerine üç sene içinde yedi yüz milyon dolar daha yatırım yapacağız söylememiz aslında şu an imzaladığımız ve kontratımız olan yatırımlar ama ilgilen, ilgi alanımızda tabii daha birçok proje var.
Bugün Aralık iki bin on beş farz edecek olursak sekiz yüz yetmiş beş milyon dolarlık yatırım yaptık. Tahsincioglu Gayrimenkul'ün mutlaka bundan sonrası için bir projesi vardır. E, kafanızda neler dolaşıyor böyle bir hayalde olsa?
Bizde hayal yok, strateji var. E, ama şunu söyleyeyim, e, mevcut projelerimizin içinde şu an itibariyle kentsel dönüşüm e, hiç yok. E, fakat bu e, ilgi alanımızın içinde olmadığı e, demek değil. Biz kentsel dönüşümün önümüzdeki on yıla damgasını vuracağını düşünüyoruz. Arsa sonuç itibariyle üretilebilen bir şey değil. Dolayısıyla e, Türkiye gayrimenkul oyuncuları da bu anlamda çok tecrübeli ve e, iyi, her türlü e, en ufak noktayı da değerlendirmiş durumda. E, dolayısıyla yeni arsanın olmadığı noktada kentsel dönüşümün ön plana çıkacağına inanıyoruz.
Dolayısıyla bu anlamda da büyük projelerin yapılabileceğine inanıyoruz. Yeni mevzuatın vermiş olduğu güç ile de bunların ve Sayın Bakanımızın ve e, gerçekten bu işe ciddi anlamda eğilmesi ve yerel e, yönetimlerin de bu konuya e, ciddi anlamda e, eğilmesi bunu hızlandıracaktır. Biz de kentsel dönüşümün önemli oyuncularından biri olmaya adayız.
Ee, o zaman sektör açısından, inşaat ve konut sektörü açısından bir iki bin on iki yılını değerlendirebilir miyiz ve iki bin on üç yılı için sizin öngörüleriniz neler olacak?
iki bin on iki yılı e, genel anlamda e, çok kolay geçti demek yanlış olur. Çünkü özellikle geçmiş iki seneden birikmiş bir e, reel anlamda maliyet artışı inşaatçıları üzdü. E, yine reel anlamda baktığımız zaman konut fiyatları e, veya gayrimenkul fiyatları e, çok fazla çıkmadı. Hatta hemen hemen reel anlamda aynı kaldı diyebiliriz. Bu ne demek? E, inşaatçıların marj e, cebinden gitti ve birikimlerinden gitti. Dolayısıyla e, iki bin on iki bu anlamda çok kolay bir sene değildi ama artık şu emareleri görüyoruz. Özellikle faizlerin de aşağı inmesiyle beraber e, talebin artacağını ve e, konut fiyatlarının özellikle artacağını ben öngörüyorum. E, sektör de genel anlamda bu beklenti içinde. Dolayısıyla iki bin on üç yılının bu anlamda e, daha heyecanlı olabileceğini düşünüyorum. E, potansiyel konut alıcılarına da e, ellerini bu anlamda çabuk tutmalarını öneririm.
Ee, ben buradan rotayı biraz yurt dışına çevirmek istiyorum. Yurt dışı ile ilgili olarak düşünceniz, projeniz ya da bir herhangi bir arsa gayrimenkul alımına söz konusu mu?
E, şu anda e, yurt dışında e, bizim bazı arsalarımız ve projelerimiz var ama bunlar daha çok e, bunlar daha çok fırsatçı yaklaşımlarla alınmış, işte önümüze gelen projelerin değerlendirilmesiyle yapılmış bir takım şeyler.
Neler bunlar? Bir iki.
Ama stratejimiz anlamında şu anda biz yurt dışını düşünmüyoruz. Ee, biz e, Türkiye odaklı çalışmaya devam ediyoruz. Dönem dönem önümüze gelen şeylere bakmıyor değiliz ama dediğim gibi bizim stratejimiz net bir şekilde Türkiye.
Ee, Özcan Bey, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir son sözünüz var mı?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Yok.
Çok teşekkür ederim. Sevgili Emlakta Son Dakika nokta com izleyicileri, bugün Tahsincioglu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özcan Tahsincioglu Bey'in Palladium Tower ve bunun çevresinde dönen Tahsincioglu Gayrimenkul'ün diğer projelerini irdeledik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.